2'de 1, 2'de 1, 2'de 1 iklim.
Herkese merhabalar. İklim Haber'in hazırladığı 2'de 1 iklim programıyla tekrar karşınızdayız. Bu sefer COP26 sonrası Glasgow'da düzenlenen iklim zirvesi sonrası gelişmeleri, daha doğrusu COP26'da olanları ve bundan sonra iklim müzakerelerine yön verecek ve dünyanın da bir geleceğine bir anlamda yön verecek olayları aktarmaya ve yorumlamaya çalışacağız. Ben Barış Doğru ve arkadaşım Bulut Bagatır'la birlikte. Bulut, Glasgow'dan bir metin çıktı. Glasgow İklim Paktı deniyor buna. 97 maddeden ve 8 başlık altında yer alan 97 maddeden oluşan bir metin. Bir müzakere metni bu aslında. Bütün taraflar 197 ülkenin altına imza attığı bir metin. Birleşmiş Milletler kararları, müzakereleri genel olarak bilgi vermek gerekirse herkesin, bütün tarafların imza atması gerekiyor. Yoksa bir sözleşmeye, bir ortak metne dönüşemiyor. Ve uzun müzakereler sonucunda Cuma günü de bitiremedi. Aslında Cuma günü bitecekti.
12 Kasım'da bitecekti.
Evet, 12 Kasım Cuma günü bitecekti. 13 Kasım'a, Cumartesiye kadar uzadı. Birkaç önemli başlıkta çok bir kelime üzerinden, ama o tabii kelime arkasında büyük bir tartışma var. Biraz onları size aktarmaya çalışacağız.
Şimdi şununla başlayalım. Glasgow İklim Paktı'nın en önemli vurgusuyla başlayalım. Bilime olan inanç. Yani bu önemli çünkü işte geçtiğimiz yıllarda da 1,5 derece özel raporu yayınlandığında, geçtiğimiz Ağustos ayında IPCC'nin 6.
6. değerlendirme
değerlendirme raporunun yayınlandığında bunlar temel olarak bize 2030'a kadar, yani 1,5 derece hedefi için 2030'a kadar %45'lik bir emisyon azaltım oranına ulaşılması gerektiğini, 2050'de ise sıfır emisyona ulaşılması gerektiğini bunu
ulaşılması gerektiğini, ancak bu şekilde 1,5 derece hedefinin gerçekleştirilebileceğini söylüyordu bilimsel raporlar.
söylüyorlardı ve COP süresince de yayınlanan belli başlı raporlar da şu anki halihazırdaki taahhütlerin 2.7 derecelik bir ısınmaya doğru bizi götürdüğünü, COP'ta verilen taahhütlerin ise 2.4 dereceye ulaştırabileceğini söylüyordu.
Evet, yani bu yüzyılın sonundaki dereceleri söylüyoruz bunları.
Evet.
Ama tabii bunlar konusunda çeşitli hesaplamalar var. Ama IPCC'nin temel değerlendirmeleri şu andaki küresel emisyonlar aynı şekilde devam ederse 100 yıl sonunda 2.7 dereceye, ama COP26'da alınan kararlarla, yani COP26'da yeni emisyon taahhütleri, yeni emisyon azaltım taahhütleri yaptı ülkeler.
Taahhütleriyle beraber
Bunların başına mesela Hindistan geliyor.
Hindistan geliyor. Hindistan tabii bu 2050'ye de uymayıp hatta 2060'ı da geçip 2070 gibi bir taahhüt belirtti.
Ama ona rağmen herhangi bir taahhüt vermesi bile bu, çünkü çok büyük 1 milyardan fazla nüfusu olan bir ülkeden bahsediyoruz.
Tabii
Şimdiye kadar o taahhüdü belirlememişti Hindistan.
böyle bir taahhüt yoktu.
Belirlemesiyle böyle bir taahhüdü yoktu. Çok değiştirdi aslında.
Tabii onunla beraber hatta Uluslararası Enerji Ajansı bu yine COP26 süresince 1.9 dereceye ulaşıldığından bahsediyordu.
Evet. Melbourne Üniversitesi'nden araştırmacılar da 1.8 olarak da hesapladılar.
8
Fakat Carbon Tracker bunun bu şekilde olmadığını söylüyor. Tabii burada çok ince hesaplar var ama arada da çok büyük farklar var.
var, evet.
Bunun tam olarak nasıl gerçekleştiğini bu farkı biz bilmiyoruz tabii.
Yani bu tabii orada o ilk özel bir hesaplamaları var.
Bu özel bir hesaplama yöntemi.
Burada ama işte dediğimiz gibi bu %45'lik azaltım oranının ve 2050 vurgusunun COP sonucunda yer alması gerçekten önemli. Çünkü ilk defa da böyle bir vurgu yapılıyor ve azaltım oranı belirleniyor.
Evet, bilime dayalı hedeflere aslında oturmuş oldu.
Evet.
Bugüne kadar IPCC'nin yaptığı bu bilimsel raporların da gerçek nedenlerini anlamış olduk. Yani aslında bu yüzden hazırlanıyordu.
Evet.
Yani bu ülkelerin önündeki sürece yön verecek şeyler bu bilimsel araştırmaların sonuçları. Şimdi biraz o oldu.
Tabii yani burada bu tekrar o %45 azaltıma geri dönecek olursak burada bir de şöyle bir şey var. Şu andaki hali hazırdaki mevcut iklim eylem planları bizi 2030'da yaklaşık %13'lük bir %15 arasında bir emisyon artışına sürükleyecek.
Götürüyor.
Yani bu yüzden ülkelerin artık ciddi anlamda NDC'lerini buna göre tekrardan güncellemeleri lazım. Şimdi oradan istersen ona geçelim.
Evet.
Yine bu COP26'nın Glasgow İklim Paktı'ndan çıkan taahhütlerden bir tanesi de 2022'nin sonuna kadar her ülkenin iklim planlarını güncellemesi yönündeydi.
Bir sonraki COP27'ye kadar, yani 2022'de düzenlenecek.
Evet.
Mısır'da düzenlenecek. Bu arada onu belirtelim.
Onu da aktaralım.
2022'de Mısır'da düzenlenecek COP27'de yeni, yani bu 1,5 derece hedefini tutturacak yeni taahhütlerle gelin ev ödevleri verildi aslında ülkelere.
Verildi ülkelere.
Buna tabii hemen tepki gösteren ülkeler var. Bunun başında Avustralya ve Yeni Zelanda geliyor.
İki tanesini söyleyebiliriz. Evet.
Avustralya zaten bu zamana kadar oynadığı rolü devam ettiriyor. Kömür, çok büyük kömür kaynaklarına sahip olduğu için bu kömürden çıkışı aslında bir şekilde baltalamaya çalışıyor. Bir tıkaç görevi görüyor aslında iklim müzakerelerinde.
Şimdi evet, orada önemli bir dil değişikliği oldu.
Bu noktada bir de kömüre girelim istersen. Laf açılmışken.
Yani öncelikle şunu söyleyelim. Kömürden ve verimsiz sübvansiyonlardan çıkılması konusunda bir karara varıldı. Bu COP tarihinde bu da ilk defa kömür ve fosil yakıtın kelimelerinin geçtiğini gördük burada.
Bu çok enteresan bir şey.
Bu çok, evet.
Bunu vurgulamamız lazım. Bugüne kadar 26 tane COP düzenlenmiş. Hiçbir temel metinde Paris İklim Antlaşması dahil içinde kömür ve fosil yakıtlar lafı geçmemiş.
Yani 25 aşması da dahil olmak üzere. Evet, şimdi böyle bir adlandırmada bulunuldu.
İlk defa geçti.
Tabii burada önemli olan bu bir şimdi taslak taslak metinlerde bu tartışıldı, evrildi ve sonunda bir dil belirlendi. Bu da kademeli çıkıştı. Yani bunun İngilizcesi phase out olarak söyleyebiliriz. Bunun Türkçe karşılığı işte kademeli çıkışa geliyor. Ancak bir son dakika golü oldu. Hindistan ve Çin tarafından bu phase out bir anda phase down oldu. Yani phase down ne? Kademeli azaltım. Şimdi bu ikisi arasında temelde çok çok bir fark yok ama phase out, kademeli çıkış daha güçlü
Birisi ama birisi tam, evet.
bir vurguydu.
Azaltımla çıkış aslında biraz farklı şeyler, kavramlar.
Yani bu daha güçlü bir vurgu vardı orada. Burada da tabii neden Hindistan ve Çin böyle bir karar aldı? Biraz da müzakereler tarafından da bakmak lazım.
Sadece Hindistan ve Çin değil de Hindistan ve Çin bunların sözcüsüydü aslında.
Evet, yani gelişmekte olan ülkeler grubu, yani G77 artı Çin denilen grup bu kararda büyük bir rol oynadı. Şimdi burada neydi olay? Biraz da aslında bu iklim finansmanının bir ayağı olan kayıp ve zararla ilişkiliydi bu. Kayıp ve zarara dair bir güçlü bir sonucun bu COP26'nın çıktısında yer almaması nedeniyle bu grupta dedi ki siz böyle yaparsanız ben de sizin bu kömürle olan ifadenizi bu şekilde darbe vururum.
Evet, kayıp ve zararlar konusunda ayrı bir fon oluşturulmasını, ayrı bir finansman kurumunun oluşturulmasını istediler.
Evet, evet. Ama gelişmekte olan, gelişmiş ülkeler çok pardon, özellikle Amerika ve Avrupa Birliği buna karşı çıktı. Çünkü bunun kabulü bu ülkelerin iklim borçlarını kabul etmesi anlamına geliyor.
Evet, bu çok uzun bir tartışma.
Evet.
COP'lar boyunca, daha önce COP'larda da 15-20 yıldır konuşulan bir şey. Bundan korkuyorlar çünkü bütün bunu gelişmiş, en az gelişmiş ülkelerin özellikle bütün iklim değişikliği, iklim krizi nedenli hasarlarını tazmin etmek zorunda kalacaklarını düşünüyorlar. O yüzden bu konuda bir açmaz var.
Evet.
Tabii ki önemli sorunlardan biri de Yeşil İklim Fonu, yani gelişmekte olan ülkelerin iklim kriziyle mücadele için gelişmiş ülkelerin taahhüt ettiği 100 milyar dolarlık, senede 100 milyar dolarlık 2020 yılında başlaması gereken Fonun bir şekilde oluşmaması, bir şekilde tamamlanmaması
Yani 2019 verilerine göre OECD'nin elde ettiği veriler bir 20 milyar dolarlık bir açık olduğunu söz ediyordu.
açık olduğu söz ediliyor. Yani o parayı masaya koyamadı gelişmiş ülkeler.
Evet.
Dolayısıyla gelişmekte olan ülkelerde cevabı bu şekilde verdiler. Sonuçta aslında kazanan olmadı. Gezegenin bir kaybı olarak ve bütün insanlığın bir kaybı olarak zaman olarak geciktirdi bizi.
Zaman olarak bize bir kayıp oldu.
Evet.
Evet.
Ama her şeyin bittiğini söyleyemeyiz. Sonuçta bu metinler tartışılmaya devam edecek. Önümüzdeki COP27'de birçok konunun tartışılmaya devam edeceğini,
Önümüzdeki COP27 aynı zamanda kayıp ve zarar bir COP'u olacağına dair de uzmanlar o sinyallerini aldıklarını söylüyorlar.
evet, ona zaten ertelediklerini, bazı tartışmalarını.
Evet. Yani genel olarak kayıp ve zararda diyaloğun sürdürülmesi üzerinden bir ifade yer aldı çıktı da. Tabii bu yeterli bir ifade değil ama dediğimiz gibi COP27'de ve sonrasında ve hatta kısa bir zaman içerisinde bu finansman mekanizmasının kurulması da bekleniyor. Kayıp ve zarar finansman mekanizmasında istenilen sonuç elde edilemedi. Evet, bu doğru ama adaptasyon finansmanında bu finansmanın ikiye katlanması taahhüdü yer aldı yine Glasgow İklim Paktı'nda.
Evet, zaten yani en çok kırılgan ülkeler, en kırılgan ülkelerde ancak bu şekilde zaten kabul ettiler.
Bu metni kabul ettiler.
Yoksa onlar da kabul etmeyeceklerdi.
Evet.
Yani şimdiye kadar toplanamamış olan o 100 milyar doların iki katına çıkarılması konusunda bir taahhüt var. Bence bu konuda ilerlemeyi sağlamak için gelişmiş olan ülkelerin bu parayı masaya koymaları gerekiyor.
Koyması lazım.
COP27'ye kadar bunu koyarlarsa bence çok daha hızlı orada yol alınabilir.
Tabii hem bu karşılıklı bir güvendir bu. O güveni de bu şekilde sağlayabilirler.
Evet, yani bu konu zaten küresel bir sorun ve ancak bütün tarafların, zaten taraflar konferansı bunun adı, bütün tarafların ortak bir zeminde bir müzakere sonucunda bir ortak noktaya gelmesiyle olacak.
Hı hı. Gelmesi tabii.
Herkesin istediği şeyin tam olarak olması mümkün değil. Ama belli çerçevelerde anlaşmaları gerekiyor. Üçüncü bir önemli gelişme var. Yani daha doğrusu COP26'dan beklediğimiz beklentilerden biri de Paris Kurallar Kitabı'nın bir türlü tamamlanamayan Paris Kurallar Kitabı'nın, yani anlaşmanın nasıl uygulanacağına dair temel kuralların yazıldığı kitabın tamamlanmasını tamamlandı.
Tamamlanamayan, evet. Bir uygulama rehberi.
Evet, bir uygulama rehberiydi. Bu tamamlanmış oldu değil mi?
Evet, bu tamamlanmış oldu. Şimdi biraz ondan kısaca da bahsedelim. Şu burada iki tane temel bir sorun vardı diyelim. Bir tanesi carry over credit olarak adlandırılan, yani devredilen krediler. Bu devredilen krediler 2020 öncesi, Paris Antlaşması öncesindeki evet,
Yani Kyoto Sözleşmesi altında aslında elde edilmiş karbon kredileri bunlar.
krediler. Bunların 2030 emisyonları için saydırılması meselesi.
Yani geçmişte yaptıkları bazı şeyleri özellikle Brezilya'dan çok söz ediliyor ama başka ülkelerin de elinde var sanırım.
Evet.
Yaptıkları çalışmalardan elde ettikleri negatif karbon, yani karbon kredilerini bu önümüzdeki döneme saydırarak daha az şey yaparak onu tamamlamak gibi bir mekanizma aslında.
Tamamlamaya çalışması. İkincisi de double counting, yani bu çifte sayım. Bunu da bu şekilde.
Çifte sayımdan ne anlıyoruz onu da söyleyeyim.
Ya burada da bir örnekle daha rahat anlatırız herhalde. Herhangi bir ülke, mesela Amerika'nın gelip Türkiye'de bir firması, bir Amerikan firmasının Türkiye'de emisyon azaltım çalışmaları yapması, bunun hem Türkiye için hem de Amerika için sayılması.
Yani bir Amerikalı firma burada bir emisyon azaltım çalışması yapıyor.
Evet.
Diyelim ki rüzgar türbini kuruyor, güneş enerji sistemi kuruyor. Şimdi ona o emisyon azaltımı Türkiye'ye mi yazacak, Amerika Birleşik Devletleri'ne mi yazacak? Bu double counting'de, yani çifte sayımda her ikisine yazıyor. Böylece hesap karışıyor.
Karışıyor.
Çünkü sonuçta toplam azaltmamız gereken bir karbon bütçemiz var küresel olarak.
Hı hı.
Onun içinde biz şu kadar azalttık diyoruz. Aslında o kadar azaltmamış oluyoruz.
Onun içinden yememiş oluyor.
Yemiş oluyoruz.
O da işte maalesef böyle problemlere yol açıyor. Tabii burada evet bunlar tamamlandı dedik ama hala da belli eksiklikler var ve biraz da kervan yolda düzülür mantığıyla, çünkü sonuçta bu COP kararı bir bağlayıcılığı yok. Bu ilerleyen zamanlarda uygulama zamanında ortaya çıkacak hatalar, eksiklikler tekrardan üzerinde tamamlanabilir.
Aslında bağlayıcılığı var ama değiştirilebilir, düzeltilebilir, ilerletilebilir durumda.
Evet, tabii. Yani bu değiştirilemez anlamında bir bağlayıcılığı yok ama tabii dediğiniz gibi.
Hı.
Buradan da biraz daha Türkiye kısmına gelelim. Hani Türkiye nasıl bir performans gösterdi COP26?
Aslında Türkiye için yeni bir süreç başladı.
Evet.
Paris İklim Anlaşması'nı meclis onayından geçirdi ve bugüne kadar COP'ları tıkayan önerisi durmaksızın öne koyduğu ve bu yüzden müzakerelerin sıkıştığı, geciktiği, gelişmiş ülkeler kategorisinden çıkıp gelişmekte olan ülkeler kategorisine girme talebini geri çekti ve ilk defa günün fosili de seçilmedi Türkiye.
Evet, bu da Türkiye için başarılı bir sonuç.
Çok başarılı bir sonuç. Çünkü daha önce gerçekten çok kötü bir pozisyondaydı. Ama bu kararı daha önce alabilirdi ve daha hazırlıklı gelebilirdi.
Tabii.
Yeni bir NDC ile gelebilirdi. Bir kömürden çıkış programı ile gelebilirdi. Bunlar hepsi mümkündü.
Ama işte Paris Antlaşması'nı bu kadar geç onaylayınca bunları hepsi arkaya
Evet, bunların hepsi arka arkaya geldi. Yani Türkiye çalışmamış olarak gelmiş oldu. Burada da COP26'da şeyle ilgili, kömürle ilgili, kömürden çıkışla ilgili ittifaklara katılmadı. Bu konuda bir görüş tam olarak beyan etmedi.
aslında beyan etti de bir yandan da beyan etti diyebiliriz. Şöyle, hani biraz önce bahsettiğimiz kömürden çıkış kısmında, yani o dilde phase out kısmında daha o dil o taraftayken aşamaya gelmeden, yani değişmeden önce Türkiye Başkan'ın yani Alok Sharma'nın ve onun kararlarını desteklediğini açıkladı.
Aşama gelmedi mi?
Evet, bu tabii ki de bir resmi bir kömürden çıkış söylemi değil ama yine de önemli bir taahhüt olarak bu görülebilir diye düşünüyorum.
Yani şunu izlenim, orada olan arkadaşlarımızın da izlenimi, Türkiye'nin müzakerecileri, müzakere heyeti aslında kömürden çıkış konusunda, zaten bundan önce de bence çok bu konuda bir kafa karışıklığının olduğunu zannetmiyorum.
Evet.
Bu heyette ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın delegasyonunda Türkiye'yi temsil eden, ama Türkiye'de önemli problem bir Enerji Bakanlığı'nın aslında bir problemi var. Onun tamamen başka politikaları var ve sorun bu ikisi arasındaki aslında çatışmada, dengesizlikte yatıyor. Bundan sonraki konularda zaten oturumlarda, başka toplantılarımızda bunları konuşmaya devam edeceğiz. Bugün için süremiz tükendi. COP26 için Alok Sharma, COP26 Başkanı Alok Sharma kırılgan bir kazanç dedi. Bence iyi bir tanımlama.
Evet.
Bir kazanç var ama çok kırılgan. 1,5 derece hedefi hala canlı fakat yine aynı Alok Sharma'nın lafıyla yaşam ünitesine bağlı. Nabzı az atıyor. Ama bundan sonraki süreçte yine işler bizlere, yurttaşlara, dünyanın her tarafındaki kendi hükümetlerini bu konuda itmeye, daha fazlasını yaptırmaya çalışmakta. Biz de bu gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.